Zaman mevhumu yok yani. Bir defa onu silin atın. Hizmette zaman mevhumu olmaz. Bu zaman mevhumu kaldırdığın zaman sen doğrudan doğruya Ceziretül Arab'a Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı vazife başına görürsün. O da neydi? Davası ilahi kelimetullah'tı. Bunun için Tiryak Risalesi Üstadımız diyor ya, Rabbimizi bizi tarif eden üç külli marif var. Biri şu kitabı ki biri kainattır. Biri Kur'an-ı Kerim'dir. Bir de Aleyhisselatü Vesselam'dır buyuruyor. Hakikat cihetiyle baktığımız zaman bizler Risale-i Nur ahize ve nakile mücehhez bir radyoyu Kur'aniyedir diyor. Radyoyu Kur'aniye. Yarın diyor her insan, her meslek, her meşrep kendi iktidarı, ihtiyarı cihetinde, irtibatta olduğu cihette bu nurlardan istifade edecek diyor. Risale-i Nur'un bir ismi de Risalet-i Nur'dur. Risalet Nurları. Yani Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet davasını ki o ilahi kelimetullah dediğimiz la ilahe illallah davasını, Muhammed Resulullah onun tasdikidir. Bu davasını o radyo ile sanki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zaman söylemiş, bugüne bir sesi böyle yankı yapmış. İnsanın bir davası olacak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Nur Dağı'ndayken daha nübüvvet gelmeden önce Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın irşada ve tebliğe o döneme kadar zaten insan haliyle bir tebliğsi vardı ama nübüvvet vazifesiyle yapmıyordu bunu. Misal, peygamberliğinden evvel, nübüvvetten önce de Mekke'de ona El Emin diyorlardı. Doğrudur. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam El Emin olarak bilinmesi onun lisanı haliyle oradaki toplum içinde peygamberliğinden önce dahi bir örnek model olması ve onları hayret teşvik etmesiydi. Ama işin nübüvvet vazifesi başladı. Teşbihte hata olmaz. Bizler elhamdülillah Müslüman bir ülkede doğduk. Ezan sesleriyle büyüdük. Bundan memnunuz. Ama bizler bu deformasyona uğramış, dejenere olmuş bir toplumun içinde, sıkıntılı bir toplumun içinde İslam hayatlardan uzak Müslümanlar olarak yaşadık, doğduk. Yani şairi şeriat-ı Ahmediye dediğimiz, Kur'an'ın hükümleriyle amel edemediğimiz, bunda eksik olduğumuz taklidi imanlarımızın böyle evci kemale çıkmış diyeyim artık. Çok yüksek bir manada, hani imanın nasıl hakiki imanın yüksek bir mertebesi vardır. Taklidi imanın da büyük bir mertebesi vardır. O taklidi imanın büyük mertebesinden hakiki imanın büyük mertebesine en yüksek makama ulaşmak kolay değildir. Ama Risale-i Nur gibi eserlerle buna ulaşmak mümkün. İhlas Üstadımız ne diyor? Bu vazife bizler gayet az, zayıf olduğumuz halde Cenab-ı Hak tarafından omuzumuza yüklenmiştir diyor. Sen bu yükün altına kendine girdiğin zaman Allah o yükü sana zaten yüklemiş. Peşin peşin şehadeti getirdim, bu yükün altındasın. Yani bu yükü taşıdığının şuurunda olursan bir nevi Yunus Aleyhisselam gibi La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyerekten o balığın karnından nefsinin esaretinden kurtulup Kadiyül hacata, her şeyin ihtiyacını gideren Rabbine karşı tam bir teslimiyette bu işin başına geçersen göreceksin ki sen şu meclislere aynı olmuşsun bulunduğun meclislerde. Buraya gelmek değil, tam tersi buraya gelmek senin bulunduğun yerdeki kaleyi terk etmendir. Oranın fethedilmesi için ehli küfre oraya bırakman demektir. Buraya gelmeden buradaki maneviyatla bulunduğun konumda destek vermektir. Himmetlerini ve gayretlerini buraya nasıl vereceksin demek ki? Bir, namazlar tesbihatlarınla dua edeceksin. İki, davanı anlattığın zaman ümmetin kardeşliğini, ittihadı, İslam'ı dem vuracaksın sürekli. Ve Allah seni muvaffak eder. Onların yüzleri nur, kendileri nur, içleri yüzleri gülüyor. Niçin? Çünkü ehli dalalet ağlaması gerekenler ehli dalalet. Bizler ehli dalaleti kurtaramadığımıza üzülürüz. Ama iman ehli olduğumuza seviniriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduğumuza seviniriz. Bu ittibada bizim zerre kadar şüphemiz yok elhamdülillah. Binlerce hamdolsun.